Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Biraz kısa öz aktarmaya çalışacağım. Çünkü bildiğimiz Şanlıurfa programlarından biri. Yani beklentim yüksek ama denk getirmek mesele dediğim gibi her zaman için bir hafta varlar, bir hafta yoklar bu koşular. Buralar özellikle. Gene bütçelerinize mutlaka dikkat edin. Aşmayın arkadaşlar. Yani keyfini alın ama e, kesin tutar kazanırım, yüksek rakam oynarım tutmaz. Yani böyle şeylere girmeyin derim. E, abi kardeş tavsiyesi olarak da aktarayım. Pazartesi bugün hepinize de iyi haftalar dilerim. Şanslı, kazancımızın olduğu, kayıplarımızın olmadığı keyifli bir hafta geçirmeyi temenni ederim. Birinci koşu şartlı dört. Şartlı dörtte biri tek kullanmayın arkadaşlar. Ferit'le bir nolu safkan buraya inmiş durumda. İnen safkanlar genelde e, bir kötü koşular çıkartırlar. Yazalım ama e, tek kullanmayın. iki altı ikisinde de start sorunu var. Hangisi az startta kalırsa o kazanır bence. üçte sürpriz koşar durumda duruyor Panaver. Bir yazılır beklenir. Diğer atlarda bir şey göremedim. Varsa tuttuğunuz atlar ilave edebilirsiniz. İkinci koşu Maiden Araplar. Bu Maiden Araplar olduğu için her sonuç var. Yani yok yok bu Maiden Araplarda. Hele buranın Maiden Arapları. Tiyo da işe yaramaz. Sahanın bilgisi de işe yaramaz. Hiçbir şey yapamayız oraya. Yazdık geldi geldi. Gelmedi canımız sağ olsun. Bakın bu iş böyle. on bir Kaysbert tercihli start Adana'dan geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Yok, diğer at Adana'dan geliyor. Bu değil. Yarova hani kazanabilir Kaysbert olduğu için. Tek olur mu? Bakıp izleyip göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Normalde Kaysbert diğer Arap atlarını rahat geçer biliyorsunuz. bir, beş, on dört, Feritli üç gibi safkanlar tarama atlarıdır. Beklentim bu atlardan birinin kazanması yönünde. bir, beş, on dört özellikle bu üç at ben de biraz daha ön planda duruyorlar. Ferit olduğu için önermekteyim üç nolu safkanı. O da e, maiden çıkacak atlara biniyor, veriyorlar. Üçüncü koşu şartlı üç. birin kazanması normal sonuç. Kalite handikap puandan değil kazançtan geliyor. üç bir tabela yarışı yapması gerekir. Tekrar direkt birinciliğe götürmezler bu at. Tahminim o yönde. Ee, bir eksik koşarsa iki buranın sürpriz atı bakın. Ciddi anlamda sürpriz barındırıyor. Hani e, bu A G F E, bir nolu safkan bu apranti ile e, diğer apranti ile ata ikiye geçilir. O yüzden tek atacaklar bile itirazım yok. Ancak ikinin de burada çok şanslı durumda koştuğunu tekrarlamak istiyorum. üç yazılır ama tek önermem bir tabela yarışı beklediğim için. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap on altı, handikap üç. iki safkan. Yani ben de çıkan bunlar arkadaşlar. üç ve dört nolu safkanlar. dört koşularını tam olarak yapamıyor gördüğüm kadarıyla. Burada biraz daha baktılarsa hatta yirmi gün içerisinde hedef yaptılarsa şartın atlarından biri bu. Tutar kazanır. Geçildiği safkan da üç nolu safkan. üç de buranın diğer şanslı koşan A G F atı. Biri tek kullanmayın dişi safkan altmış bir kilo. Yazılır ama tek atılmaz dediğim atlardan biri bir. üç dört dört üç ben de çıkan bunlar. Diğer atlardan inandığınız atları ekleyebilirsiniz. Önereceğim safkanlar bu kadar. Ya, tablom bu iki at arasında diyor. Başka bir şey demeyeceğim bu grup için. Her şey olur. Arap yarışı zaten. Yani e, bunu yazdım, bunu çıkarttım ya da bu gelir bu gelmezden ziyade inandığınız atları ekleyiniz. Jockey'inden, e, orijininden illaki sizin de ekleyeceğiniz atlar olacaktır ama beklentim bu iki attan birinin kazanması. Normali bu handikap on altı şartının. Beşinci koşu Maiden Araplar. Çıkartmıyorlar bizi buradan. Yani en zor grup burası bakın. En zor grubu buraya koymuşlar. sekiz <coughs> Adana'da Maiden koşup geliyor. Adana'ya götürdülerse bu hatta beklentileri yüksekti. Gene Karakeçi. Yukarıdaki de Karakeçi'ydi favorim. Bu da favorim. Vallahi sekizi tek attım. Gelirse bizden çay, gelmezse sizden çay. O vaziyette. Yoksa hani kapamalık yarışlardan birisi de bu. bir üç. Öncelikle bir üçe yeni koşan atlara dikkat edin. üçün ekürüsü onda A G F zaten. Önereceğim safkanlar bu kadar. Sonrası yarış bittikten sonra göreceğiz ne yaptık, ne yaptıklarını. Hatırlarsanız M. Şakir burada bakın. M. Şakir atı şartlı yarışta maiden çıkartmamaktan dolayı bu arkadaşımız iki ay falan ceza aldı. Ata teşvik yapmamaktan dolayı maiden çıkacaklar, şartlı yarışta çıkmadılar, ikinci kaldılar. Sonra maiden çıktılar. Onu gördü herkes. Protestoyu çektiler tabii. Ceza aldı. Kasıtlı olarak ata teşvik yapmamaktan. Maiden Araplar böyle arkadaşlar. Kimin ne yapacağını bilemiyorsunuz yani. Burada tahmin vermek, hani kaliteli at olur maiden kalmaz dediğimiz o at gördüğüm sekiz. Çıktı çıktı çıkmadı herhangi bir at. bir üç önceliğiniz olsun.
Altıncı koşu şartlı beş. Ferit burada dört tercih ettiğine göre ben de direkt dörde gittim. Airman beşi bırakmış beş. beşi üç hafta dört haftadır tek önerdim. Benim inadıma mı yapıyorlar bilmiyorum artık. Silver Cloud yani kazanamadı. Çok uygun gruplarda yok. En son yarışında da tekti. İyi bir ata geçildi ama kalite handikap puanından kaliteli görüyoruz. Bu kez de iki bine çıkıyor. Gene de sağ solu belli olmaz bu tip atların. Ferit tercihledi, dört nolu safkanla kazanabilir. Hatta tek daha iyi olabilir. Ancak sürpriz beklentimiz olsun. Bu tip gruplarda bazen çıkıyor. İngilizler olsa da. dört eksik koştu ya da koşturuldu A G F. üç, on gibi atlar ganyanlı gelir. Biri açık üç ikincisi, biri kısa vade sekiz ikincisi bu grupta. İkisinin de kilosunu ve e, durumuna baktığınızda e, hani böyle durup durup koşan atlardan olurlarsa şayet bu gruplarda ganyan olabilirler. A G F'leri sonuncu atlar. üç, on, beş tarama atları bundan sonrası. Dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Benim önereceğim safkanlar bunlar. Tek olur vaziyette dört koşuyor. üç on sürpriz yazılır beş. Her şeye rağmen vazgeçemiyorum beş nolu safkandan. Kalitesini ve gücünü bildiğim için vazgeçemiyorum beşten. Ama ilgilileri çok fazla önemsemiyorlar anladığım kadarıyla. Kazanacaklar yarıştan üçüncü, ikinci, ikinci çıkarttılar atlarını. Yani bir sorunu varsa da çözün, öyle yarışa koyun. yedinci koşu handikap on beş, diş handikap üç, sekiz ile on dört arasında bir yarış gördüm. on dört sürprizde kalmış, yüzde ikilik at değildir bu tip gruplarda arkadaşlar. Gruba en iyi kiloyu veren safkan oldu. Mesafe ters olsa da bu gruplarda bu mesafelerde başarı yarışları var. on dört bir Mart Adana'da üçüncülüğü var. Buraya tekrar geldi. Hani sekizde seri bir safkan bu grup geçti. Aşağı yukarı bu grubun yarısını geçti. Hala aynı şartta aynı kiloyla devam ediyor aprantiden dolayı. sekiz on dört on dört sekiz önceliğim bu iki at. Sonrası dilediğinizi ekleyebilirsiniz. İtiraz etmem. dokuza on üçe yediye Feritli yedi. Bunlara dikkat edin derim. Ekürler, Kaysbertleri var. beş A G F almış. Yani taramalık atlar. Burası da Arap grubu. Burada da dediğim gibi her an her şey olabiliyor. Yani illa yüzde ikilik, üçlük bir atı getiriyorlar bir yerde. O atı bulup söylemek zor ama örneğin bir Mart'ı ben önerebiliyorum. Diğer atlar öyle yüzde iki, üç, üçlük bir at geldiği zaman tutmadığım bir at beni de şaşırtıyorlar.
sekizinci koşu Maiden. Gene Maiden. Bu Maiden'lardan biri çok güzel patlayacak ama hangisi tabii ki bilemiyoruz. İlla ki patla. Biri ikisi hatta illa ki patlatırlar yani. Rahat durmazlar çünkü. Sürekli başımıza gelen şeyler. İki at önereceğim buraya. dokuz on. on dokuz dokuz on bu kadar nokta. Ha bunlar da öyle. Geldi geldi. Gelmedi. Canları sağ olsun. Benim oyunlarım bu şekildedir genelde. Hani iki at, üç at, iki at, üç at tekim varsa sürpriz favori fark etmez. yüzde bir bile olsa tekim atarım, hiç acımam. Yani ona göre de kaybettiğim zaman üzülmem çünkü. Sizlere tavsiyem budur. dokuz on bende iyi koşar, sadece bunu söyleyeyim. Kazanabilir çıktılar. beş yedi sürpriz, A G F altı, üç bunlara pek güvenim yok. Altta on üç Feritli A G F ne yapacaklar bilmiyorum. Yani yazılırlar. Burada yazılmayacak at yok. Sadece dokuz onu ön planda tutmak istedim. Önerim bu iki attan birini kazanması, sizlerin de kuponlarınızda olması. Tabi özel kendinize ait tekiniz varsa mutlaka kullanın derim. Son koşu dokuzuncu koşu. Şartlı iki, on yedi, on sekiz tane, on sekiz tane at var. Bir tane koşar durumda at var. dört Kocaoğul. Yani şu gruba baktığımda, tabloya da baktığımda alt, alt grup Maiden grubu ya da handikap on üç on dört grubu. Kocaoğul şartlı grubu. Şimdi kalite handikap puanından, yarışlarından Ferit bu atla kayıp bir yarışı yapacaksa ne benim söylemeye bir şey kalır, ne sizlerin bir şeyi kalır. Ya geçen bir arkadaş hani tekti gelmedi falan. Ya Kocaoğul tek. Şimdi yarıştan ikinci çıktı diyelim, fotoda kaybetti. Yani bizlerin yapabilecek hiçbir şey yok ki. Tespitimiz bu, çalışmalarımız bu. Dördün rahat bir şekilde kazanması. Feride almış kaliteli atı grubunda. Yukarıdaki atlar, dişi atlar bakın. Hani mesafe kısa olsa da en azından erkek at. Ya birçok avantajları yerinde. Dördün tek olması gerekir. Sürpriz koşarı kim olur diye sorarsanız da yani çok inanmasam da şartın kilosunda yediye çok at yazan arkadaşlar dikkat edin. Bu attan da sürpriz bir koşu gelebilir. Koşan Zeynel. Benden bu kadar. Şanlıurfa umarım yazdığınız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.